Galatasaray'ın kuruluş hikayesini hiç okudunuz mu? Ali Sami Yen'in ilk futbol topuna evladı gibi baktığını, yamasını bile kendi ayakkabısından kestiğini biliyor muydunuz? Futbol Takımları Nasıl Kuruldu? Serisinin ilk bölümüne Mektebi Sultani'ye hoş geldiniz. 1900'lerin başında İstanbul'da futbol İngiliz ve Rumların tekelindeydi. Türk gençleri ise kenardan hüzünle izliyordu. Ama Galatasaraylı öğrencilerin canına tak etmişti. Artık sahaya inmek istiyorlardı. 1 Ekim 1905. Edebiyat dersinin arka sıralarında Ali Sami Yen ve arkadaşları o tarihi hedefi belirledi. Maksadımız İngilizler gibi toplu bir halde oynamak, bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir. Para yoktu, malzeme yoktu. Asım Tevfik haftada bir kuruş topladığı için muhasebeci, Cevdet formaları yıkadığı için ikinci başkan oldu. Ali Sami Yen ise reisliği en zor işi yaparak aldı. "Reisliği topu yağlayıp şişirmekle almıştım. Topa evladım gibi bakardım," diyordu. Hatta patlayan topu kendi ayakkabısından kestiği parçayla yamardı. Galatasaray işte o fedakarlıkla kuruldu. İsim için Gloria veya Audace düşünüldü ama olmadı. İlk maçlarında Rum rakibini 2-0 yendiklerinde seyirciler onlara Galatasaray'ı efendileri dedi. İsim ve efsane o gün doğdu. Bir sınıf hayalinden Avrupa'nın zirvesine. Sıradaki takım hangisi olsun? Yorumlara yazın, abone olmayı unutmayın.